Evet, bu Word'da tablo ekle aracını öğretmeye çalışıyorum. Ekle, ekle diyorum, tablo diyorum. Şuraya. Evet. on. Tablo ekledim. Tablonun adı ödev listesi olsun. Evet. Şimdi buradan bu yazıları kopyalayıp, pardon, Kontrol C, Kontrol V diyorum. Şimdi bunları alayım. Kontrol C diyorum. Evet. Şimdi şuraya bir tane ara eklemek istiyorum. X diyorum. Şuraya V. Şunu kaydırmak istiyorum. Nasıl yapacağım? Böyle. Evet. Şuraya da tarihi diyorum. Evet. Şuraya bir tane de ekleyelim. Fotoğraflı özgeçmiş diyelim. Evet. Şimdi ödev listemi hazırladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, dört. Evet. Sağ tuşla bakalım. Hücre sil diyelim. Tam satırı sil. Evet. Word giriş menüsü, Word giriş menüsü iki, ekle menüsü, paragraf nedir? Araştırma iki, Word içindeki neyse, neyse, tamam. Şimdi Şu başta yaptığımı sileyim. Evet, tabloyu sildim. Buradan ödev listesini büyük harf yapayım. Büyük harf. Tarihi de büyük harf yapayım. Burada böyle bir liste hazırladım. Bakalım burada. Evet. Bakıyorum. Bakalım ne yapabiliyormuşum. Kutu. Biraz kalın yapalım. Evet. Şimdi bunu kaydedelim. Farklı kaydete gidiyorum. Belgelere gideyim. Belgelere. T B T ya da şöyle yapalım. Temel bilgi teknolojisi ödev listesi adını yazdım. Word, bakın burada Word. Kaydet diyorum. Tekrar kaydedeyim. Bunu P D F kaydediyorum. Nereye? Belgelere. Bu sefer masa üstüne kaydedeyim. Kaydet. Evet. Kaydettim ve bize gösterdi. Güzel. Evet, şimdi onu kapatıyorum. Şimdi ekle menüsünden sayfa numarasına gidip sayfa sonuna tıklıyorum. Evet. Bir gördüğünüz gibi kapatıyorum. Şimdi bu yazıları şöyle seçip şuradan ortala yapabilirim. Sağa yasla yapabilirim. İki yana yasla yapabilirim gibi. Evet.